Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kanalımın ilk videosu ve tanıtım videosu. Tanıtım videosuna hoş geldiniz. Aklımda şöyle sorular var. Onu sizle paylaşmak isterim. Bu kanalı neden açtım? Bu kanalı eğlence için açtım. Böyle hangi tarz videolar gelecek falan. Aklımda öyle sorular var. Onları size cevaplayacağım. Bu kanalı niye açtım? Canım çok istiyordu YouTube kanalı açmayı arkadaşlar. Ben de açayım dedim. Bir şey olmaz dedim. Bu YouTube kanalına nasıl bir tarz videolar gelecek falan aklımda soru var. Ben şöyle düşünüyorum. Çoğunlukla, buna eminim. Çoğunlukla oyun videosu gelecek. Çünkü neden? Bazenleri böyle köyde videolar çekeceğim. Köye her gün gidemediğim için oyun videosu gelecek evde. Bu koronadan dolayı çok da köye gidemiyoruz. Siz de evden çıkmıyorsunuzdur umarım. Evden çıkmayın, evde kalın. Ya çıkacaksanız özel bir işiniz varsa onun için de çıkmayın. Ekmek almaya gideceksiniz. Koronavirüs önlemlerini, Covid-19 önlemlerini alıp da maskenizi takıp eldiven takıp gidebilirsiniz. Eldiven yoksa kolonya sürüp gidebilirsiniz arkadaşlar. Tanıtım videosu böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.